Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, bugünkü sohbet mevzumuz teravih namazı. Malumunuz korona virüsünden dolayı camiler kapalı, cemaat yok. Ama bu teravih namazı kılınmalı mı, kılınmamalı mı diye arayan bir sürü kişilere cevap niteliğinde bu sohbeti hazırladık. Yani cemaatın terki caiz değildir ama sosyal mesafe kuralına binaen aynı ev içerisinde yaşayan, yani aile reisidir, çoluk çocuktur. Bunlar zaten kapalı ortamda beraber yaşıyorlar. Her ailede aile reisi muhakkak imam olması gerekir. İmamlık yapacak derecede kimse yoksa herkes münferiden de bu namazı kılmaları gerekiyor. Çünkü Sahih-i Buhari'nin senetlerinde, sahih gelen senetlerinde Kütüb-ü Sitte'nin 3026. hadisinde An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın anlattığına göre dedi ki Kâna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuraggibuhum fi kıyami Ramazan min gayri en ye'murahum bi'azimetin feyekulu. Resulullah aleyhissalatu vesselam onları, yani sahabileri kesin bir emirde bulunmaksızın Ramazan gecelerini ihyaya teşvik ederdi. Yani onlara kesin bir emir mahiyetinde değil ama teşvik babında onlara bu maksatla derdi ki Men kâme Ramazana imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbih. Kim Ramazan gecesini sevabına inanarak bunu elde etmek niyetiyle Ramazan'daki teravih namazını ihya ederse, yani gecelerini Ramazan'ın gündüzünü oruçlu, gecelerini kim teravih namazıyla geçirirse geçmiş günahları af edilir. فَتُوَفِّيَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vel emru ala zalik. Resulullah aleyhissalatu vesselam bu tavsiyesi herhangi bir değişikliğe uğramadan ta vefat edinceye kadar bu hal böyle devam etti. Tabi ثُمَّ كَانَ الْأَمْرُ عَلَى ذَٰلِكَ خِلَافَةَ Ebi Bekir'in.
Bu durum yani teravihin ferden kılınması Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti zamanında da aynen böylece devam etti. Ve sadran min hilafeti Ömer, Hazreti Ömer'in hilafetinin başında da bu hal böylece devam etti. Yani insanlar teravih namazlarını rağbet ederek teravih namazlarını kılıyorlardı. Yine Müslim'in Siyam babının 59. hadisinde Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi Ramazan'da geceleyin namaz kılardı. Bir gece gelip Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gece gelip yanında namaz kılarken ben de namaza uydum. Yani ben de ona tabi oldum. Sonra derken bir erkek daha geldi. O da namaza uydu. Sayımız arttı ve bir cemaat olduk. Resulullah aleyhissalatu vesselam bizim arkasında, yani yanımızda, arka tarafında kıldığımızı, namaz kıldığımızı, yani arkasında olduğumuzu hissedince kendi kıldırmış olduğu namazını hızlı hızlı kıldı ve sonra selam verip ayrıldı ve evine girdi. Orada bizim yanımızda kıldığımızı, yani daha doğrusu bizim yanımızda kılmadığı bir namazı evinde devam ederek kıldı. Sabah olunca kendisine bizim arkanıza durduğumuzu geceleyin fark ettiniz mi ya Resulallah diye sordum. Bana evet. İşte o bu beni o yaptığıma sevk eden şeydir. Yani sizi arkamda hissedince namazı hızlı hızlı kılarak yanınızdan ayrıldım buyurdu. Niçin? Çünkü diğer bir rivayette de şöyle geliyor. Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiği hadiste Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gece mescitte nafile namaz kılmıştı. Birçok kimse de ona iktida ederek namaz kıldı. Sabah olunca Resulullah geceleyin mescitte namaz kıldı diye halk arasında konuşulmaya başladı. Ertesi gece de Efendimiz namaz kıldı. Halk yine onları konuştu. Katılacakların sayısı iyice artmıştı. Üçüncü veya dördüncü gece halk yine toplandı. Öyle ki mescit insanları adeta alamayacak hale gelmişti. Ancak aleyhissalatu vesselam bu dördüncü gecede yanlarına çıkmadı. Sabah olunca Efendimiz aleyhissalatu vesselam Tabi onlar Efendimiz'i çağırıyorlar. Ya Muhammed seni bekliyoruz, gel namaz kılalım diye çağırınca Efendimiz duyuyor ama sesini çıkarmıyor. Sabah olunca Efendimiz yanlarına geliyor. Ashabım yaptığınızı gördüm, yani çağırmalarınızı duydum, işittim. Size çıkmamdan beni alıkoyan şey namazın sizlere farz oluvermesinden korkmam idi buyurdu. İşte bu hadise Ramazan'da cereyan etmişti. Sahih-i Buhari'nin Salat Teravih babının 1. Cuma babının 29, Müslim'in Misafirun 177, Muvatta'nın Salatul Ramazan 113, Ebu Davud'un Salat babının 318, Nesai'nin Kıyamul Leyl babının 202. bir sürü hadisler rivayet edilmiş. Yani muhaddisler, bir sürü muhaddisler bu hadisi rivayet etmişler. Diğer bir hadiste Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor ki Resulullah aleyhissalatu vesselam Ramazan'da mescidin bir kenarında namaz kılmakta olan bir gruba uğramıştı. Hani diyorlar ya bu bid'attır, peygamber kılmamıştır. Hayır. Peygamber 2 gece, 3 gece kılmış. Arkasında cemaat olmasıyla beraber ancak bu ümmetime farz olur, ağır gelir, kılamazlar endişesiyle Resulullah terk etmiş. Yani bize bir ağırlık olmamasından dolayı, olmasın diye. Başka bu diğer bir rivayette de yani Efendimiz mescide geliyor, bakıyor ki Ramazan ayında mescidin bir kenarında millet namaz kılıyor. Tabi o grubu görünce bunlar ne yapıyorlar diye sordu. Bu insanlar yanlarında, yani ezberlerinde, hafızasında Kur'an bulunmayan kimselerdir. Yani çok Kur'an ezberden bilmiyorlar. Ubey İbn-i Kab radıyallahu anh bunlara namaz kıldırıyor dediler. Efendimiz aleyhissalatü vesselam isabet etmişler. Bu davranış ne kadar iyidir buyurdular. Ebu Davud'un salat babının 318. hadisi. Şimdi bir evde evin reisi Kur'an biliyorsa zaten imamlık yapmak için çok büyük şeye gerek yok. Kıraatı düzgün olsun, Fatihası düzgün olsun. Yani namaza kılacak, okunacak şeyleri bilsin yeterlidir. Zaten tekbir sesli okunur, cemaat de ona uyar. Rekat sayısı hususunda da Abdullah İbni Ebu Bekir anlatıyor. Ubey radıyallahu anh'ı dinledim. Yani Ubey İbni Kab diyordu ki Ramazan'da hani biz diyoruz ya, bazıları diyorlar Resulullah 8 rekat kılmış, 8 rekat kılıp kaçıyorlar. Ubey İbni Kab Ramazan'da teravih namazından ayrılıp hizmetçilerden alelacele sahur yemeği getirmelerini isterdik. Çünkü vaktin çıkmasından korkardık. Muvatta As-salatul Es-salatu fi Ramazan babının 116. hadisinde yani ashab-ı kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber o kadar çok namaz kılıyorlardı ki rekat yoktu. Sürekli kılıyorlardı. Ta sahur vaktine kadar, neredeyse imsak vaktine namaz yani iftar vakti kaçacak diye zorla yemek yetiştiriyordu buyurmaktadır. Yani tabi burada zorlama yok. Hazreti Ömer zamanında Ubey ibn Kab'ın imamlığı arkasında cemaatla kılınan, çünkü Hazreti Ömer Hazreti Peygamber zamanında münferiden cemaat kılıyordu. Yani insanlar münferiden namaz kılıyorlardı. Hazreti Ebu Bekir zamanında münferiden, Hazreti Ömer zamanında yine münferiden kılınıyordu. Hazreti Ömer bir gün mescide gidiyor. Ubey ibn Kab anlatıyor. Diyor baktık ki peşmürde şeklinde millet cemaat dağınık. Her biri bir yerde. Dedi ki bu ne kötü haldir. Dedi ki ey Ubey, ben bir sünnet icra etsem sen bana uyar mısın? Dedi hay hay ya Ömer. Dedi ki ey cemaat toplanın bakalım. Dedi ey Ubey geç başlarına sen imam ol. Hazreti Ömer Ubey İbn Kab'ı öne sürüyor. Teravih namazları için Hazreti Ubey namaz kıldırıyor. Cemaat ona tabi. Hazreti Ömer de çekip evine gidiyor. Hazreti Ömer de tabi olmuyor. Ve ne güzel bir sünnet icra ettik buyurmaktadır. Yani Ubey İbn Kab ile başlayan bu cemaat tabi sonradan yani bu rekatların kaç rekat kılındığı Hazreti Ubey İbn Kab da bildirmiyor. Çünkü Muvatta'da Muhammed İbni Yusuf'tan, o da Said İbni Yezid'den bu namazın 11 rekat, yani biliyorsunuz 2 rekat vitir, bir de vitir vahid. Şafiiler 2 rekat ayrı, bir rekat tek ayrı selam verip ayrı kılıyorlar. Hanefiler üçünü peş peşe kılıyorlar. Yani 3 rekat vitri de sayarsak 13 rekat kılan olmuş. Bu hadisi Abdurrazzak da diğer bir tarikten olmak üzere 21 rekat olarak rivayet etmiştir. 23 rekat olarak rivayet eden var. 33 rekat rivayeti de var. 40 rekat rivayeti var. Yani Abbasiler döneminde 46 rekat dahi kılınmıştır. Ama Araplar genelde hatimle namaz kıldırdıkları için Kur'an 30 cüzdür. Her akşam 20 rekat namaz kılınıp her rekatta bir sayfa okunduğunu farz edersek 20 sayfa bir cüzdür. Yani her gün bir cüz Kur'an okunmak suretiyle bir ayda Kur'an hatmedilir diye bu kıyas yöntemi ile 20 rekat üzerine sabitlemişler ve 20 rekat kılmışlardır. Tabi 8 rekat rivayeti teheccüd namazı içindir. Hz. Ayşe radıyallahu anha Peygamber aleyhissalatü vesselamın çok şiddetli hasta olmasına rağmen, bazen o kadar çok sıtma tutmasına rağmen teheccüd, yani salatul leyl, gece namazını asla 8 rekatın altına düşürmemiştir buyurmaktadır. Bazı münafıklar bunu ısrarla böyle üstünde durarak Resulullah 8 rekat kılmıştır, biz 8 rekattan fazla kılmıyoruz diyerek kaçıp gidiyorlar. Yani kızan küsen nasibini keser. Biz ehl-i sünnet vel cemaat akidesi üzerinde olan kardeşlerimiz ikişer ikişer 20 rekat kılacağız. Hanefi mezhebinde içtihat yapılmış. 4 rekat, 8 rekat, 10 rekat kılabilirler. Tabi mezhep içtihatlarına herkesin saygı duyması lazım. Herkes kendi mezhebine de uyabilir ama şu bilinmelidir ki 4 mezhepte de aftal olan 2 rekatta bir selam verilmesi lazım. Bir de her 4 rekattan sonra rahava, oturup dinlenme, yani rahatlama, yani oturup istirahat etme babında o arada salavat okunması lazım. Yani şimdi bazılarının dediği gibi salavat çekmek peygambere yağcılıktır. Ulan ahmaklar. İnna Allah ve melaiketehu yusalluna alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimede Allahu Teala Allah ve melekleri Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salatu selam getiriyorlar. Ey iman eden kullarım, siz de Resulümün üzerine bol bol salatu selam getiriniz. Sallu fi'li emirdir. Ehli ilim bilir. Onun için biz 4 rekatta bir herkes bildiği salavatı, hangi salavatı güzel biliyorsa, yani 4 rekatta bir salavat getireceğiz. İmam-ı Buseyri'nin yapmış olduğu kasideyi de okuyabiliriz. Yani Mevla yasalli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. Uzun uzun bir kasidedir. Yani önemli değildir. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam'a çağrıştıracak kasideler okunabilir. Ama en faziletlisi salavat getirmektir. Yani bu salavat ile bu ayda getirmeyeceksek hangi ayda daha salavat getireceğiz? Ve her salavatta da Allahu Teala Allah'ın salatı rahmetin nüzuludur. Meleklerin salatı Peygamber aleyhissalatu vesselamın şefaat makamına gelmesidir. Yani şefaatinin insanlara vacip olmasıdır. İnsanların salatı da o rahmetin nüzulunun, yani peygamberin şefaatinin insanlar üzerine vacip olmasıdır. Meleklerin duasının insanlar üzerine kabul olması içindir. Onun için bu korona sebebiyle cemaate gidemiyoruz, camiye gidemiyoruz. Bari hiç yoktan herkes kendi evinde Allah'ın izni keremiyle cemaat olsun. Ama cemaata muktedir kimse yoksa herkes munferid olarak 20'şer rekat namaz kılsın ve cemaatini bitirsin. Çünkü bu gece Bu geceleri 20 rekat namaz kılmakla bu geceleri ihya etmiş oluruz ki Allah'ın rahmetine nail oluruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnşallah her gün bundan sonra oruçla alakalı bir sohbetimizi devam edeceğiz.